Erenya kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Nightmare Critters üyesi belli oldu. Ben de hemen tanıtmaya geldim. Yeni karakterimizin adı Poe. Mor renkleriyle ve kanatlarıyla bir kargaya benziyor. Dilerseniz hemen özelliklerine bakalım. Poe güneşten nefret ediyor ve dünyanın ona ihtiyacı olmasının doğanın acımasız bir oyunu olduğunu düşünüyor. Kendisini karanlıkta rahat hissediyor. Gecelerini mezarlıkların etrafında dolaşarak, müzik dinleyerek ve hiçbir şeye ayrı bir öfke duymadan geçiriyor. Bunun bir heves olmadığında ısrar ediyorlar. Evet, ısrar ediyorlar dedim çünkü burada bir çoğul ek kullanılmış. Yazı sadece Poe'yu tanıtıyor fakat nedense çoğul olarak hitap etmişler. Bunun gerçek sebebini ben de bulamadım. O yüzden elimizde iki tane ihtimal var. Birincisi, Poe aslında bir tane değil, ondan birçok var. Yani oyunda sadece bir tane değil, belki de 5-10 tane Poe göreceğiz. İkinci seçenek ise hitap şekliyle alakalı olabilir. Yani İngilizce'de hitap ederken he ve she var, evet, ama bazı insanlar farklı nedenlerden dolayı farklı şekilde hitap edilmesini istiyor. Yani Poe'nun kendine özgü bir egosu olabilir, farklı bir isteği olabilir ya da eşcinsellikle alakalı bir durumu olabilir. Bunu artık oyunda öğreneceğiz galiba. Bu konuyu bir kenara bırakalım. Kolyesinde gördüğümüz gibi bulut ve şimşek var. Bunun da nedeni bariz bir şekilde güneşten nefret ediyor olması. Bu da demek oluyor ki karanlık ortamlarda ekstra Poe'ya dikkat etmemiz gerekiyor olacak. Ve çok önemli bir detay var. Gecelerini mezarlıkta geçirmeyi seviyormuş. Bu da demek oluyor ki birincisi, oyunu öyle bir yerde oynayacağız ki hem gece hem de gündüz olan bir yer olacak burası. Büyük ihtimalle Playcare'deki gibi bir olay olacak burada. Yani güneş derken bizim güneşimizden bahsetmiyor. Sadece ışıktan bahsediyor. Hatırlarsanız Playcare'de gökyüzü tamamen yapaydı. Yani dilediğiniz zaman gündüz, dilediğiniz zaman gece yapabiliyordunuz. Yani yüksek ihtimalle Chapter 4'te de böyle bir yerle karşılaşacağız. Tabi belli mi olur? İhtimallerin arasında hala gerçek güneşle temasa geçebileceğiniz bir yer vardır belki. Çünkü fabrikanın derinliklerinde daha neler var bilmiyoruz. Kim bilir, belki Poe'ya orada güneşle ilgili bir deney yapıldı ve Poe bu yüzden güneşten nefret etmeye başladı. Bunu konuşmak için daha çok erken, oyunda oynarken öğreneceğiz. Önemli olan ikinci şey ise mezarlık. Bilgisinde de yazdığı gibi bir mezarlıkta dolanıyormuş. Peki niye mezarlıkta dolanıyor? Çünkü kargalar ve kuzgunlar genelde ölümü sembolize eder. Bu yüzden mezarlıkta dolanıyor olabilir. Peki Poe'nun mezarlıkta dolanması bir yana, neden fabrikanın bu kadar derinliğinde mezarlık var? Acaba bu mezarlık ölen yetimlere mi ait? Yoksa farklı şeylere mi? Çünkü zamanında bu fabrikada çalışanlar ve bilim insanları varken yetimlere neredeyse hiç değer vermiyorlardı. Onları birer aletmiş gibi kullanıyorlardı. Bu yüzden de onlara özel bir mezarlık yapmak böyle davranmalarının yanında biraz absürt kalırdı. O zaman diğer bir seçenek. Burası The Hour of Joy'dan sonra, yani oyuncaklar fabrikayı komple ele geçirdikten sonra Kendilerinin yaptığı bir mezarlık. Belki de bu mezarlığın içinde Catnap'in ve Mommy Longlegs'in mezarı vardır. Çünkü bildiğiniz üzere prototip onların hepsini topluyordu. Belki de onları kendisine katmak için değildi. Onları bu mezarlığa gömecekti ve zamanında bilim insanlarının vermediği değeri bu şekilde onlara vermiş olacaktı. Prototip kendisi için savaşan bütün oyuncakları buraya gömüyordu ve bu şekilde de ruhlarını orada sürekli anıyordu. Fakat dediğim gibi bunlar sadece bir teori. Çünkü böyle bir vahşi ortamda mezarlık olması biraz saçma. Çünkü fabrikanın her yerinde ölü bedenler var. Demek ki ya bu mezarlık başka amaçlar için kullanılıyordu ya da sadece önemli kişileri gömdükleri bir mezarlık burası. Orayı bir anıt gibi kullanıyorlar yani. Bu yolda ölen güçlü oyuncakları anmak için böyle bir yola başvurdular. Ve eğer böyleyse Catnap'i, Mommy Longlegs'i ve belki de Huggy Wuggy'nin mezarını burada göreceğiz. Bu yoldan da düşündüğümüze göre Kissy Missy hain ilan edilmiş oluyor. O yüzden ona ne yaptılar hiç bilmiyorum. Şu anlık Poe ile ilgili bilgilerimiz bu kadar. Mezarlığın başında dururken müzik dinlemesi ve karanlıktan hoşlanması onu daha da ilginç birisi yapıyor. Ve evet, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz.